Evet arkadaşlar, e, hepinize merhaba, iyi günler diliyoruz. E, yine hocamla bugün karşı karşıya geldik. E, iş yerine sevgili bir arkadaşımızın bir arabası var. Araba Hyundai Elantra bin dokuz yüz doksan dokuz model, bir altı G L S modeli, e, iki yüz yetmiş dokuz bin beş yüz kilometre olan bir araç. Bu araca hocam yaklaşık bundan on iki yıl önce, e, yani iki bin dokuz yılında e, tüp sistemini takmış. E, araba on yılı doldurmasına mütakiben iki bin on dokuz yılında bakıma gelmiş arkadaşlar. on dokuz, işte iki bin on dokuzun birinci ay civarında bir bakıma gelmiş. E, arabaya normal rutin faaliyetleri yapılmış, bakımlar yapılmış. Bu araba günlük üç öğün kullanılan bir araba. Yaklaşık günde on beş yirmi kilometre yapan bir araba. Zaten kilometresinin de belli aracın. E, bu araba iki yıldır hiç bakıma gelmemiş. Yani hani bizim Türk milleti olarak biraz zaafımız var. Malum arabamıza bakmakla ilgili sıkıntılarımız var. Ee, biraz sanayiye geç giden bir e, yapımız var bizim haliyle. E, iki yıldır hiç bakıma gelmemiş. Yaklaşık bu iki yıl içerisinde hiç yapmadıysa elli bin kilometre yakın yol yapmış. Normalde beş defa bu aracın bakıma girmesi gerekirken şu ana kadar hiç girmemiş. E, hocam teknik detaylarını size içeride çekecek. Yani ne olmuş, ne bitmiş, e, filtre durumları nedir, takılan tüp nasıl bir tüpmüş bakalım. beş kat olmasına rağmen ne hale gelmiş, ne hale gelmemiş, bunu hocam teknik çekimlerinde sizlere e, bizzat izah edecek, gösterecek onları canlı yayında. E, ben hocama şöyle bir teklifte bulunuyorum. Hocam bu araba hiç bakıma gelmemiş iki yıldır. Biz önce bunu yolda bir deneyelim. Bakalım bizim L P G'nin durumu ne, aracın çekişi nasıl?
Evet.
Bu kadar bakımsız bir olmasına rağmen e, aracımız ne durumda? Önce bir yol testine çıkacağız. Sonra dükkana sokarak e, iki yıldır bakılmayan parçaların durumunu göreceğiz. E, diğer videoda görüşeceğiz arkadaşlar.
Evet. E, şimdi Hyundai Elantra'mız bakıma geldi. Öncelikle biz yol testi yapacağız. E, yaklaşık on iki yıl oldu. E, hatta bunun üzerine bir sefer de tankını değiştirdik. E, herhangi bir problem yok. E, bir değişiklik yapmadık. Sadece on yılda tankının ömrü dolduğu için e, tankını değiştirdik. Onun haricinde malzeme uzun ömürlü, kaliteli, dayanıyor. E, herhangi bir masraf çıkartmadı. E, biz de diyoruz ki her zaman olduğu gibi kaliteyi zaman gösterir.
Evet arkadaşlar, şimdi aracımızı iki senelik kullanımda normalde bakıma gelmesi gerekirken gelmediği halde aracımızın ne halde olduğunu tespit ediyoruz. Şu an arabamız L P G'li çalışıyor, herhangi bir sıkıntı yok. Ee, normalde iki yıl içerisinde bu aracın iki defa bakıma gelmesi lazım. Bu kilometreyi çok kullanan bir araçtı. Ama e, hatta beş defa, yani elli bin kilometre yapmış olsa beş defa bakım yapılması gerekirken araca hiç bakım yapılmamış. Ve şu anda biz aracımızı sürüyoruz, test ediyoruz. Herhangi bir aksilik gözükmüyor. Yani beş defa gelmesi gereken bir araç gelmediği halde L P G'de şu anda titreme, itekleme, kakışlama hiçbir şey yok. Ondan sonra işte e, şimdi yolda yine bir performans testini tamamen yapacağız hocamla beraber. Bakalım ne göreceğiz? Herhangi bir vuruntu, titreme, e, araçta performans düşüklüğü var mı yok mu? Tabii sizler bunu aksatmıyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Yani bu kardeşimiz biraz aksatmış ama aracın bakımını e, bizler elli bin kilometreyi beklemeyeceğiz tabii ki. on binde bir gereken e, bakımı mutlaka yaptırmamız lazım. Aracın çekişi çok güzel şu anda. E, vitesi dörde attım mesela, hiç hissettirmiyor bile. Çekişi gayet iyi.
bir altı motor G L S doksan dokuz model. Dediğimiz gibi iki yüz yetmiş dokuz bin beş yüz kilometrede bir araç arkadaşlar. Motorun yıpranmasına bakılırsa normalde L P G'de hiç çekmemesi lazım diyebilirim ama aracın performansı gayet güzel. Ee, inşallah şimdi dükkanda hocam size beş sefer bakıma gelmesi gerekirken gelmemiş bir aracın e, sisteminin ne hale geldiğini gösterecek arkadaşlar. Ve o haldeyken bile araçta gerçekten yapılan işçilik, yapılan malzeme, kullanılan malzeme nasıl bir kalitededir ki beş sefer gelmesi gereken e, bir aracın bakıma, yani bu kadar kısa mesafeli bakıma geldi, e, gelmesi gerekirken gelmediği halde e, ne halde olduğunu hocam size gösterecek arkadaşlar. Bu da malzemenin kalitesini ve işçinin kalitesini gösteriyor arkadaşlar.
Aracımız iki yıldır bakıma gelmiyordu. Yaklaşık elli bin kilometre yol yapmış. Bu aracımız hala problemsiz çalışıyor. Çünkü kullandığımız kaliteli malzemeden dolayı enjektörleri de bozulmamış, regülatör de bozulmamış. Fakat bizim tavsiyemiz her on bin kilometrede gaz filtresini değiştirin, L P G ayarını yaptırın. Ama yine de kaliteyi zaman gösterir. Kullandığımız malzeme kaliteli olursa bakımı geciktirseniz de bir şey olmaz. Fakat bizim tavsiyemiz yine dediğimiz gibi her on bin kilometrede filtre gaz ayarı bakımı yaptırılması. Biz bunu tavsiye ediyoruz. Kaliteyi zaman gösterir diyoruz. Sağ ol. Şimdi Hyundai Elantra'mızın filtresini değiştiriyoruz. Mehmet Usta'nın ellerine sağlık. Geleceğin mühendisi Mehmet Usta filtre değiştirerek bu işe başladı. Çıraklığını yapmadığın işin patronu olamazsın, ustası olamazsın. Teşekkür ederiz. Bir de kaçak kontrol yapacağız. Suyuna da bakacağız. Ve müşterimize teslim edeceğiz. Her on bin kilometrede bu filtreyi mutlaka değiştirin arkadaşlar. Gaz ayarını kontrol ettirin. Gaz kaçak kontrolü yaptırın. Ve motorun yedek su kabında suyun seviyesine baktırın. Herkese hayırlı bilinçli günler diliyorum. Ee, değil mi?
Altı sene yapar. yetmiş iki bin kilometre yapar. on beş bin olsa doksan.
O da normal zaten, on beş bin kilometre yıllık binmek normaldir.
Gayet normal.
Gayet normal ama işte unutmuşsun. O da bozulmamış. Ama
Yani pek bir bilgim olmadı yani. Dediğim gibi bilgim olsaydı şimdiye kadar yaptırırdım yani.
bundan sonra bilgin olsun. Bu düğmeyi kontak kapattığımızda ötüyorsa, dıt dıt diyorsa filtre doldu, beni bakıma götür diyordur. Şimdi ötmeyecek. Biz filtresini değiştirdik. Şimdi ötmeyecek. Şimdi kalibrasyon da yapıyoruz motorumuzu. E, haritasını da yeniden oluşturacağız. E, bundan sonra e, siz de unutmayın, her on bin kilometrede ya da yılda bir mutlaka yağını değiştirdikten sonra bir de gazcıya uğrayıp filtresini, gaz ayarını kontrol ettirin.